Paragraf sekmesi SmartArt grafiği. SmartArt grafiğine baktığımızda ekranımızda böyle bir yazının olduğunu varsayalım. Modem, klavye, mouse, yazıcı. SmartArt grafiğini seçtiğimizde seçilen yazıları farklı şekillerde şekilleri değiştirmemize yarar. Örnek olarak bir tane seçtiğimizde karşımıza böyle gelir. Metninizi buraya yazın dediğinizde modemi değiştirebiliyoruz. Bu şekilde. Ya da biz tekrardan modem olarak bırakalım. Sol tarafındaki resme tıkladığımızda modemimizi seçtik. Klavye için klavyemizi, mouse için mouse'umuzu, yazıcı için yazıcımızı seçtik. Sol taraftaki sola ve sağa oklar ile az önceki ekranımız, yani resimleri ekleme ekranımız karşımıza gelebilir. Çarpıdan kapatabiliyoruz. Bu şekilde bir grafik oluşturabiliyoruz. Grafiğimizi seçtiğimiz zaman düzenler kısmından grafiğimizi farklı grafiğe dönüştürebiliyoruz. Tüm düzenlerden diğer tüm düzenler, amacımıza uygulanan hangisi ise onu seçebiliyoruz. Grafiğimiz seçiliyken renkleri değiştir seçeneği ile farklı renkler verebilir. İstediğimiz bir rengi de seçebiliriz. Grafiği sıfırla seçeneği ile vermiş olduğumuz renkler gider. Ctrl Z ile geri aldım. Dönüştür seçeneği ile metne dönüştür dediğimizde grafiğimiz gider. Metin olarak yazıları gelir. Tekrar grafiğimizi seçtik. Tasarım sekmesindeyken sağdan sola seçeneği ile yazılarımız yer değişti. Metin bölmesiyle az önceki ekranımız karşımıza gelir. Biçim sekmesine baktığımız zaman metin dolgusu gibi metinler üzerine verebileceğimiz dolgular, metin ana hattı ile metin ana hat renkleri, metin efektleri ile metinlere efekt verilebiliyor. Yerleştir seçeneği ile eğer grafiğin üzerine bir resim gelecekse grafiğin resmin neresinde olduğu boyut kısmı ile grafiğin boyutu belirlenebiliyor. Şimdi farklı bir düzen seçmek için tasarım sekmesinden hücremize geldikten sonra Bu şekilde seçtik. Sağ tarafına metni düzenle dediğimiz zaman modem, AirTies, klavye için Microsoft, mouse için A4 tek, yazıcı için de HP yazılarını yazdığımız zaman farklı şekillerde farklı örnekler yapılabilir.